Beşiktaş, takımdan ayrılmak isteyen Rafa Silva'nın yerine ocak ayında yeni bir transfer yapmak istiyor. Siyah-beyazlı ekip, listesine eklediği genç yıldız için harekete geçti ve planlamalarına başladı. Rafa Silva'nın antrenmanlara katılmaması ve takımdan ayrılmak istemesi sonrası Beşiktaş yönetimi, Portekizli futbolcunun yerine gelecek oyuncu için transfer çalışmalarına hız verdi. Rafa Silva krizi, Portekizli futbolcu, bir süredir mutsuz olduğu gerekçesiyle kulüpten ayrılmak istediğini kulübe bildirmişti. otuz iki yaşındaki Rafa, Benfica'da geçirdiği sekiz sezonun ardından iki bin yirmi dört ila yirmi beş sezonunda Beşiktaş'a olmuştu. Bu sezon on altı maçta forma giydi, beş gol attı ve üç asist yaptı. Ocak ayında yeni isim. Polonyalı gazeteci Lukas Olkowicz'in haberine göre Beşiktaş, Polonya Ligi'nde Górnik Zabrze forması giyen on numara oyuncusu Patrik Hellebrand ile ilgileniyor. Transfer olma ihtimali yüksek, haberin detayında, transferin gerçekleşme ihtimalinin oldukça yüksek olduğu ve Polonyalı kulübünde futbolcuyu satmaya sıcak baktığı belirtildi. Performansı, Çek futbolcu, bu sezon forma giydiği on yedi maçta üç gol ve bir asist kaydetti.